Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Ee, bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün kase hazneli rende var. Hobby Life markasının. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten de güzel arkadaşlar. Ee, böyle üç kabı da böyle oluyor. Ee, böyle çeşit çeşit e, renk seçene rende seçenekleri var arkadaşlar. Fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise Okyanus Home var. Ee, bunlar da tek fiyat mutfak ürünleri. Şöyle soyacaklar var arkadaşlar. Böyle böyle farklı soyacak da var. Şimdi burada ise şöyle açacak var arkadaşlar. Ee, bunların tane fiyatı altı lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, bunlar da güzel ve e, fiyatı da uygun arkadaşlar. Burada ise şöyle Lav markasının e, ayaklı tatlı sunum tatlı e, tatlı sunumu var arkadaşlar. Şöyle ayaklı bardaklar. Bunlar gerçekten de çok güzel arkadaşlar. E, kaçlıymış? Evet, e, fiyatı ise kırk dört lira elli kuruş arkadaşlar. Lav markasının böyle ayaklı e, sunum kaseleri var arkadaşlar böyle. Evet, diğer ürün ise burada ise şöyle tek fiyat e, mutfak ürünleri var arkadaşlar. Bunlar hem plastik hem böyle e, böyle demir olanlar var. E, fiyatları ise dokuz lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bir böyle e, farklı farklı e, şeyler var. Servis maşaları var arkadaşlar. Evet, burada ise böyle üçlü olarak kaşıklar satılıyor arkadaşlar. Ee, bir de böyle e, spatula var. Farklı bir spatula. Bakalım başka. Evet, burada ise böyle küçük kaşıklar var. Tabii bunlar takım olarak var arkadaşlar. Bu da servis e, maşası arkadaşlar. Bunların fiyatı dediğim gibi dokuz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle metal kuplu ikili bardak var arkadaşlar. Bunlar da Paşa Bahçe'nin. E, bunlar da gerçekten de güzel. Şöyle kurtları metal oluyor. E, ikili olarak satılıyor. E, fiyatları ise otuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise e, Paşa Bahçe'nin baton kek kalıbı var. Şöyle göstereyim. E, bu da gerçekten de güzel. Bunun da fiyatı kırk lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle baton e, kek kalıbı. Burada ise şöyle ahşap mutfak gereçleri var. Pardon, bambu e, olanı şöyle bambu.
Bir de şöyle spatulası var arkadaşlar. Bunlar pardon, bunu şöyle göstereyim size. Maşaymış arkadaşlar. Bambulu maşalar var. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları yirmi lira. Burada ise şöyle göstereyim. Bunlar neymiş? Bunlar da fırça arkadaşlar. Ahşap e, fırçalıklar. Bunlar da ikili böyle tane fiyatı on sekiz lira bir fiyatı var. Bilginiz olsun. E, bunları yerine katıyorum arkadaşlar ve burada ise çok amaçlı mutfak makası var. Bunlar da e, tek renk böyle siyah renkleri var. E, bunların da fiyatları yirmi beş lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, burada ise şöyle tereyağlık Paşabahçe'nin böyle tereyağlık e, var. Bunların da fiyatları yirmi dört lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de böyle tereyağlık. Ee, onu da bir göstereyim sizlere. Bunlar da kapaklı tereyağlıklar. E, fiyatı da dediğim gibi yirmi dört lira elli kuruş bir fiyat var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise Paşabahçe'nin altılı kurtlu çay bardakları var. Ee, onları da sizlere bir göstereyim. E, fiyatları ise elli lira. Onlar da evet, bunlar da gayet güzel arkadaşlar. E, bunların da dediğim gibi fiyatları elli lira. Paşabahçe ürünleri gerçekten de güzel arkadaşlar. Burada ise kavanozlar var. Paşabahçe'nin altı yüz otuz cc çapındaki kavanozlar. Bunlar fiyatları e, kırk lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere onu da. Evet, çıkardım. Ee, burada ise şöyle vakumlu, böyle plastik vakumlu oluyor arkadaşlar. Şöyle bu gayet güzel böyle şeker, tuz vesaire ürünleri koymak için gerçekten de güzel. Ee, bunların boy boy e, olanı var arkadaşlar. Bu en küçük boyu oluyor. Bir de bunun orta boyu ve büyük boyu da var. Onları da sizinle göstereceğim. Şöyle bu da orta boy oluyor arkadaşlar. Onu da çıkaracağım. Böyle bakalım e, sizlere de fikir olmuş olur. Evet, biraz çıkarması zor. Evet arkadaşlar, bunu da çıkardım. Bu da orta boyu oluyor. Onu da bir göstereyim sizlere. Ee, bunun da bin seksen beş cc çapında, fiyatı ise kırk beş lira arkadaşlar. Ee, bir de büyük boyu var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu da büyük boyu oluyor. Bu da bin beş yüz on beş cc çapında arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da e, gayet büyük. Bunun da fiyatı elli lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, böyle üçlü olarak sizlere göstermek istedim. Böyle boy boy e, kavanozlar arkadaşlar.
Gerçekten de bunlar e, güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Böyle e, takım olarak yapabilirsiniz tabii ki. Evet, burada ise şöyle taş saksıda e, orkideler var arkadaşlar. Bunlar yapay orkideler. E, fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bir de böyle e, farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle göstereyim onları da sizlere. Böyle üç rengi var tabii ki. Üçü de çok güzel. E, bunu da sizlere böyle üç rengini göstermek istedim. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. Ee, bunların dediğim gibi fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, burada ise şöyle Bella markasının, Paşa Bahçe'nin Bella kavanozları var arkadaşlar. Bunlar da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten de çok güzel. E, fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle ikili yağlıklar var. E, Paşa Bahçe'nin yağlık ve sirkelik olarak e, kapakları da böyle renkli. E, fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da güzel arkadaşlar. Böyle yeşil bir de sarı renkte. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, bunlar da fiyatı dediğim gibi yirmi dokuz lira elli kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunları yerine katalım. Evet, burada ise şöyle Paşa Bahçe'nin üçlü Nova su bardakları var. Bunlar da üç yüz yirmi beş cc çapında. Ee, bunların da fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle e, bunlar da güzel bardaklar. Burada ise şöyle e, bunlar da üçlü meşrubat bardakları var. Bunlar da üç yüz altmış cc çapında. Bunlar daha uzun. Bunlar da meşrubat bardağı arkadaşlar. E, fiyatları ise kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle e, des pardon paslanmaz süzgeç var arkadaşlar. E, bunlar yirmi iki santim çapında. Fiyatları ise yirmi altı lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de böyle küçük boyu var. Onun da e, süt süzgeci olarak geçiyor. Bu da on dört santim çapında. E, bunun da fiyatı on dört lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle ikisini bir göstereyim sizlere. Bunlar e, böyle set olarak da yapabilirsiniz. Tabii ki böyle güzel olur.
Evet, burada ise Paşa Bahçe'nin e, yaldızlı oluyor galiba. Yok arkadaşlar. Marine desenli bardaklar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunları da bunlar da gerçekten de çok güzel. E, üçlü olarak satılıyor. Burada üç tane var. Bir tane de şöyle alt tarafında var. E, fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. E, bakalım bunların desenleri balıklıydı. Böyle farklı desenlerde e, bir de arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu da böyle farklı bir deseni var. E, bunlar da güzel. Fiyatları da e, ne kadardı? yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, başka bakalım. Evet, burada ise şöyle e, Lake markasının üçlü altın yıldızlı yaldızlı e, meşrubat bardakları var. Bunlar da e, üçlü olarak mı altılı olarak mı? Dur bakalım. Fiyatlarını göremedim arkadaşlar. E, bunlar. Evet, bunları da şöyle göstereyim sizlere meşrubat bardaklarını arkadaşlar. Ee, bunların da fiyatları seksen dokuz lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, şöyle yaldızlı meşrubat bardakları. Evet, burada ise şöyle papatya desenli e, sandalye minderleri var. E, bunların da fiyatları on beş lira arkadaşlar, bilginiz olsun. E, burada ise şöyle kahvaltı seti var. Ee, bunun da fiyatına bakalım arkadaşlar. Ee, fiyatlarını göremedim ama şöyle sizlere bir göstermek istiyorum. Tabii ki sizlere de fikir olmuş olur. Bir de böyle salata kaseleri var arkadaşlar. Ee, bunların da fiyatları en küçük boyu şöyle göstereyim. Paşa Bahçe'nin e, fiyatı on dört on beş lira arkadaşlar. Ee, burada ise şöyle farklı olanı var. Bu da e, fiyatı yirmi beş lira. Evet, burada ise şöyle farklı bir salata kasesi var arkadaşlar. Şöyle dikdörtgen kare daha doğrusu. E, fiyatı yirmi lira. Onu da şöyle bırakalım arkadaşlar yavaşça. E, bakalım başka. Burada ise marine desenli e, kare tabaklar var arkadaşlar. Onu da sizlere bir göstereyim. Bunların da fiyatları tane fiyatı on altı lira elli kuruş arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de güzel. Tabii bunların farklı desenleri var mı? Bir bakalım. Evet, şöyle e, farklı bir deseni de var tabii ki. Şöyle gayet güzel bunlar. E, bakalım. Farklı desenleri de sizlere göstermek istiyorum tabii ki. Evet, iki deseni var arkadaşlar. E, fiyatları ise on altı lira elli kuruş, bilginiz olsun. Burada ise şöyle seramik çay tabakları var. Bu da Banete markasının, şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da marine desenler oluyor. Bunlar da gerçekten de güzel. E, fiyatları ise altmış liraydı. Bilginiz olsun. Bunlar da öyle.
Ee, bunun da tabii iki desenlisi var. Bir de böyle farklı bir deseni de var arkadaşlar. Burada ise şöyle Paşa Bahçe'nin, pardon, Lav markasının e, salata kasesi var arkadaşlar. Ee, bunun da fiyatı yirmi beş lira. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da gayet güzel. Şöyle tekrar sizlere bir göstermek istiyorum. Evet, burada ise salata meyve kasesi var arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzel. Ee, otuz santim çapında. Fiyatları otuz yedi lira elli kuruş. Burada ise şöyle farklı renkleri de var. Tabii ki şöyle, bu da pembe oluyor. Yeşil, böyle e, üç rengi kalmış zaten. Bunlar gerçekten de güzel arkadaşlar. E, fiyatları ise otuz yedi lira elli kuruş. Burada ise şöyle pasta tabakları var arkadaşlar. Paşa Bahçe'nin, şöyle göstereyim sizlere onları da. Bunlar bayağı ağırmış arkadaşlar. Paşa Bahçe'nin şöyle kristal desenli tabakları var. Ee, bunların da fiyatları yüz lira arkadaşlar, altılı olarak e, satılıyor. Şöyle göstereyim. Evet, burada ise şöyle saklama kapları var. Bunlar üç yüz yetmiş beş cc çapında arkadaşlar. Fiyatları yirmi üç lira elli kuruş. Burada ise daha büyük boyu var arkadaşlar. Ee, bu da yedi yüz yirmi cc çapında. Ee, şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Burada ise şöyle dikdörtgen dört yüz cc çapındaki e, saklama kapları. Bunların da fiyatları yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise bin yüz elli cc çapındaki en büyük boy e, saklama kabı var arkadaşlar. E, bunun da fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle bambu e, kesme tahtası var arkadaşlar. Natürel e, Love markasının şöyle otuz sekize yirmi sekiz santim. Şöyle göstereyim. Bu da gayet güzel. E, bambulu. Bunun da fiyatı seksen dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da gerçekten de güzeldi. Evet, burada ise şöyle göstereyim size. E, cübe mark, e, Lav markasının cübe saklama kapları var. Bunların da fiyatları altmış lira arkadaşlar. Onları da şöyle bir çıkarıp göstermek istiyorum sizlere. Evet, böyle e, çıkaralım arkadaşlar. Böyle birlikte çıkarmak istedim. Sizler de e, görürsünüz böyle. E, beyaz renk arkadaşlar. Böyle iki bir, bir büyük, iki tane de böyle küçük kaseleri arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da gerçekten de güzel. E, fiyatları ise altmış lira arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet, burada ise Benette markasının e, porselen çay bardakları var. Bunlar da altılı olarak böyle. E, bunların fiyatları ise altmış lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, böyle koyalım bunu da yerine. Evet, burada ise Paşa Bahçe'nin e, borcam tepsisi var arkadaşlar. E, bu dikdörtgen tepsi olarak geçiyor. E, şöyle göstereyim sizlere. Bunun fiyatı ise e, yetmiş lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, burada böyle dikdörtgen tepsi var arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Fiyatı ise e, yetmiş lira arkadaşlar. Bu e, büyüklüğü de iki bin beş yüz cc çapında, bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle kapaklı borcam var arkadaşlar. Paşa Bahçe'nin şöyle kapaklı borcamı. Ee, bunlar da ne kadarmış? Fiyatı elli lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göz çıkarabilirsem. Evet, böyle kapaklı e, borcam arkadaşlar. Böyle. Bu da gayet güzel. Tırtırlı etrafı. E, fiyatı da elli lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle melamin büyük kase var. Şöyle iki rengi var. Bunlar da gayet güzel. Ee, bir de böyle olanı da var. Şöyle farklı desenlerde. E, fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise melamin kayıklar var arkadaşlar. Bunlar papatya desenli. Bunlar da güzel. E, bunların fiyatları ise on iki, on üç lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, burada ise şöyle göstereyim. Burada da farklı e, kase e, pardon kayıklar var arkadaşlar. Şöyle. Bu da iki desenli, e, limon desenli, bir de böyle farklı deseni var. Bunun da aynı şekilde fiyatları ise e, ne kadarmış? on dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Burada ise tek mutfak ürünleri var. Bunlar da e, değişik böyle maşalar var arkadaşlar. Bunların da fiyatları dokuz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle Chef Pro markasının şöyle küçük boy e, tencereleri var arkadaşlar. Böyle sahanlar. Bir de basık tencere, bir de böyle on dört santim e, derin tenceresi var arkadaşlar. E, bunların da fiyatları e, elli lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Bunlar da gerçekten de güzel. Evet, burada ise e, termos piknik çantaları var. E, bunları da şöyle göstereyim sizlere. Bu büyük olanı. Evet, bu en büyük olanı. Fiyatı altmış beş lira arkadaşlar. Böyle kulpları plastik oluyor. Bunlar gerçekten de güzelmiş. E, böyle iki renkleri var. Böyle iç hacmi de böyle folyo ile kaplı arkadaşlar.
E, fiyatı dediğim gibi altmış beş lira. Bunun bir küçük boyu var. O da şurada oluyor. Evet, buradaymış arkadaşlar. Ee, bunun da fiyatı elli lira. Böyle kırmızıyla mavisi var. Ee, burada ise şöyle daha küçük boyu var arkadaşlar. Ee, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Bunu da aynı şekilde. Bunlar on beş litrelik alıyor. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Burada ise şöyle en küçük boyları var. sekiz litrelik arkadaşlar. Bunların fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Bir de böyle kırmızı rengi var. Bunlar da gerçekten de güzelmiş arkadaşlar. Ee, evet, burada ise şöyle fiskon e, desenli pantolon, kadınlar için böyle pantolon var arkadaşlar. M'den X large'a kadar var. Bunların da fiyatları kırk beş lira, bilginiz olsun. Ee, burada ise şöyle e, göstereyim sizlere. Bakalım bunu e, ne olarak geçiyor. Bakalım var. Geniş şortlu erkek e, şortu var arkadaşlar. Bir de bunun şöyle alt takımı da var galiba. Onu da e, görebilirsem tabii sizlere göstereceğim. Bunlar da takım oluyor arkadaşlar. Fiyatları ise seksen dokuz lira. Şu anda alt tarafını göremedim. Böyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise şöyle afacanlar var. Ee, bunların da fiyatları sekiz lira elli kuruş arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de güzel böyle afacan e, yumurtalıklar var. E, bunlar gerçekten de güzel. Ben de düşündüm oğlum için böyle almayı. E, yumurta sevmeyen çocuklar için gerçekten de güzelmiş. E, fiyatları sekiz lira elli kuruş arkadaşlar. Burada ise bebek e, bıçak seti var. Böyle çatal bıçak seti, kaşık olanı üç e, oluşuyor. Fiyatları ise kırk beş lira, kırk dört lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle bebekler için e, küvet filesi var. E, bunların da fiyatları on bir lira. Bilginiz olsun. E, burada ise şöyle göstereyim sizlere. E, Casilde Home markasının bebek nevresim takımları var. Bunlar da fiyatları yüz lira arkadaşlar. Böyle ayıcıklı, gerçekten de böyle güzel e, bebekler için böyle deseni de gördüğünüz e, desende arkadaşlar. E, burada ise şöyle e, legolar var. yüz kırk dört adet var böyle küçük legolar. Bunların da fiyatları elli dokuz lira elli kuruş e, bir fiyatı var arkadaşlar. Bebek garisfon var. Şöyle göstereyim sizlere. Kro, e, evet, burada ise Kliloson diyemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Fiyatı ise yirmi beş lira elli kuruş bir fiyatı var, bilginiz olsun. Ee, burada ise şöyle E, katlanabilir maşalar diyor. Onları da böyle bir göstereyim sizlere arkadaşlar. Evet. Maş, e, rafa şöyle katlanabilir. Bunların da fiyatları on dokuz lira elli kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada ise şöyle et dövme demiri var. Ee, bunun da fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.